Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayhan. Bugün sizlerle GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada araba yok. Dur hocam, dur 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 dur. İn hemen. İn in in. En son ne yaptık? Helikopter görevini yaptık tabii ki de tek deneyişte. Ondan sonra telefon görevini yaptık. Şu Cortez'in görevini yaptık falan filan. Şimdi şu Cortez'e devam edelim bakalım. Bize ne görev verecek? Şuradan şöyle bir bu hiç araba yok ya. Ver abi görevimi. Zafer Plaza dağıtımı. Ne? Bak bak bir de mal mal bakıyor.
Tommy, come, join me. This looks delicious, huh? No. Tommy, you are like a pompous priest that has freed me from the stench of corruption.
<laughs> Ne alakaysa.
Although I must appear to mourn his passing and carry on business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime,
Cortez,
you're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a good
Peki canım. Peki. Sen bize parayı vermiyorsun ama. <laughs> Zafer Plaza ne ya? Herhalde bu oyunu yapan, çeviriyi yapan adamın ismi Zafer herhalde. Hadi bakalım. Geldim hocam. Şuraya park edelim arabayı. Tipe bak teyze. Burada mı buluşuyoruz? Aynen. Tipe for. İtalyan bu kesin.
Cortez sent me. Just give me the damn chips.
<laughs> Hükümet sikeyim. Böyle kaçarlar. <laughs> Hepsinin üstünden uçtum. Hah, geberttim mi? İyi, bu sefer kaçırtmadım ya. Bir kovalamacayı daha kaldıramazdık artık. <laughs> İyi dönüş. Bir de orada uçmayaydım. Neyse, bundan sonrasını yürüyerek yaparız. Değil mi? Şurası değil mi hemen? Gönder beni oraya. Oraya kadar koşması imkansız da zorlar biraz. Evet hocam. Bitti. Hadi bir görev daha ver. Görev istiyorum my friend. Gardiyan melekleri.
Tomas, I appreciate your call. Forgive me for going straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better.
That's why I thought of you, my friend. I dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off.
Eyvallah.
Gracias, amigo.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse.
Al işte adam bize paramızı buldu hocam. Paralar Diaz'da. Multi-story otoparkında albay sana silah ayarladı. Eyvallah. Ulan bir ben ters yönden gidiyormuşum pardon. <laughs> Evet hocam, ver silahımı. Bu mu? Ver. Soğutucu fanı çalıştırdım arkadaşlar. Biraz serinleyelim. <laughs> Let's go. Diaz'ın götünü kollayalım. Emrin olur. Böyle bir saniye önce gözü kamera açısından nişan alabilsin. Fort Sports. Peki. Peki hocam, peki. Onun <laughs> ne koydu ama be. Ya siktir git be abi. Yuh yani. Baba hala orada kafası dağıldı.
Diaz.
No more ample opportunities arise. Be here any minute. Won't forget to answer.
Pusmamız lazım. Hadi bakalım. İşte Kübalılar geliyor. Görüşmeyi takip et. Diaz ve Lance'i kolla. Peki. Şöyle çömelelim. Yaptım bile. Salak mı bunlar? <laughs> Hiçbir bizi görmüyor musunuz hadi. Anam. Lance de salak ha. Arkasındaki adamı hala görmedi. Hepsi salak bunların. Başka? Bu kadar mı? Ah, son part herhalde artık bu. Geliyor mu lan? Eşekil spa. Fazla kullanmadım kurşunumu, iyi. Hadi bakalım. Bu ön kaldırabiliyor mu? Kaldırıyordur da. Tuşunu unuttum. Selam my friend.
I live!
<laughs>
What is your name? I see you soon, amigo, I think.
İyi de köprüler kapalıydı. Bu adam nasıl geldi buraya? Ah, görevler bitti. Ulan ben bu arabayı çok seviyorum.
Çok güzel bir araba. Ben fazla uzatmak istemiyorum bölümü. Tamam, biliyorum çok kısa oldu ama save edip artık bu bölümü burada bitirelim. İki görev yaptık, yeter. Fazla da hızlı ilerlemeyelim. Sonra bir koyarım var ya. Hı, bizim araba gelmiş ya. Ama dokundurduk götüne. Buyur.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I heard that freak Cortez said you're the real deal, my friend.
<laughs>
We not come see me. I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla GTA Vice City videosu gelmesini istiyorsanız ve diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.